Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaş, bir dakika arkadaşlar, şunu doldurayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar ben Toybox aldım. Arkadaşlar Toybox. Arkadaşlar bunun kurulumu da gelecek. Arkadaşlar bugün kod iptal oldu. Arkadaşlar bugün bayağıdır video atamıyorum. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bunun kurulumu öbür videoda atacağım. Kesinlikle. Kurulumu öbür videoda. Arkadaşlar Toybox buldum arkadaşlar. Video çeviriyordum. Toybox kurulumu ve yeniydi arkadaşlar böyle. Bir 2,5 ay önce paylaşmıştı birisi. Adını vermek istemiyorum. Birisi YouTuber'dı. Çocukluğu da benim gibi. Arkadaşlar ondan sonra yok, 15-16 yaşındaydı o. Yani salladım kafadan, 15-16 gibiydi. Arkadaşlar bir baktım, dedim yükleyeyim ne olacak? Bir şey kaybetmeyeyim. Ondan sonra bir baktım Toybox gerçek, yorumlarına da baktım. Diyor ki abi evet çok iyi çok iyi, ben dedim niye yüklemeyeyim. Yükledim, ondan sonra kurdum. O kuruluşu öbür videoda %100 çalışıyor bakın. Arkadaşlar o zaman bakın şöyle bir şey bakın. Bu hareket arkadaşlar benim komut. Benim şu anda baktığın yere şimşek, el indirme, el kaldırma bakın. Şöyle el indirme. Ama karabat mı? Şöyle bu. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Böyle. Dur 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 dur. Ben şey de yapayım. Peki baktığın yere şimşek. Bekle. Mesela. Bakın. Evet arkadaşlar böyle. Bakın bekleyin bekleyin. Şunu biri. Ha, şifa. Şunu öldüreyim. Bakın gördüğünüz üzere. Arkadaşlar Toybox çok iyi bir şey. Arkadaşlar kaç yıldır istiyordum. Ama arkadaşlar olmuyordu. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bir de. Arkadaşlar sana bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bakın aşırı güzel bir şey. Arkadaşlar indirmek isterseniz de indirebilirsiniz. Yani size dediğim şey de bakın çok iyi bir şey bak. Çok iyi bir şey. Toybox'u alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bak.
89 21 16.
Bakın gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar bakın çok iyi değil mi? Arkadaşlar bir de bu istediğiniz Minecraft'ta olmuyor. Bu 1.19.51'de oluyor arkadaşlar. Bunun kurulumu çok kolay. 15-16 dakikada bunu kurabilirsiniz. Yükleniyor. Ondan sonra üstüne bakmak istiyorsunuz. Ben yaparım arkadaşlar. Ben yaparım. Böyle harita da var. Bu arkadaşlar benim öbür kullandığımdan ben öbürünü sildim, bunu yükledim. Arkadaşlar çok iyi bir şey. Dur şunu. Arkadaşlar aşırı güzel bir şey. Arkadaşlar bakın yarınki video, yani bu yarınki video aslında. Ben bunu ne zaman paylaşıyorum? Ben bunu bugün Perşembe ya. Benim çektiğim gün Perşembe bugün. Cuma günü paylaşacağım ben bunu. Cuma günü. Cumartesi de bunun şeyi gelecek arkadaşlar. Neydi onun adı? Video gelecek. O Toybox kurulum. Arkadaşlar bildirimleri, aboneleri tümleyin. Arkadaşlar bildirimleri açın. Bakın çok iyi şeyler yapacağız. Arkadaşlar hayalim 500 abone olmak. 500 abone. Benim arkadaşlar eskiden bir hesabım vardı. Banlandı. 10 yaşında falan 5 yıl oldu. 5 yıl önce yapmıştım. Arkadaşlar benim onda 100 takipçim vardı. Arkadaşlar ben çok ünlüydüm. Okulda beni kaç kişi tanıyordu gerçekten. Yeminle yalan atıyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bir de. Arka azim çok önemli. Azim çok önemli bir şey. Azim aşırı önemli bir şey. Azim olmazsa var ya hiçbir şey yapamazsın. Bütün YouTuber'larla zaten öyle yapmış. Azimle video çekerek. Şöyle Toybox'a bir bakalım. Ben de daha yeni bugün öğrendim. Arkadaşlar işte bilmiyorum. Arkadaşlar size bir şey bakın. Size bir var ya ne faz. Sesini kıs, abla sesini kıs. Abla sesini kıs. Arkadaşlar kar yağdı. Bakın of. Şu kar da istemem biliyorsunuz mu? Olmasın benim videomda hiçbir şey olmasın kardeşim. Yağmur git. Git lan kar. Şarkılar. Ay pardon. Pam. Aa, dur aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin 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 bekleyin.
Aa vallahi hasar alıyor. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Video kapanışı bu biraz kısa oldu ama olsun arkadaşlar, Toybox tanıtımı ya. Video önden. Arkadaşlar o zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.